Herkese merhaba. Güven Öğretmen YouTube kanalına hoş geldiniz. Hazır arabadayım. Sohbet videosu gibi olsun dedim. Sohbet edelim. Hem sohbet etmiş oluruz hem de aşı oldum. Türkiye'de nasıl ilerliyor? Şu an onu takip ediyorum, bakıyorum. Onu anlatayım dedim. Aşı oldunuz mu? Öğretmen arkadaşlarım var. Onlar oluyorlar. Enteresan şeyler oluyor orada da. İlkokul öğretmenleri aşı oluyor ama okula gitmiyor. Anladığım kadarıyla. Yanlışım varsa düzeltin. 8. sınıf öğretmenleri aşı olmuyor ama okula gidiyor. Anaokulu öğretmenleri olmuyor ama okula gidiyor sanırım. Emin değilim. Biz burada olduk. Burada futbolcu olmasan da oluyorsun. Randevu alıyorsun. İnternetten randevu belirliyorsun ve sana gün belirliyorlar. Gidip aşını oluyorsun. Ben Johnson oldum. Johnson & Johnson. Burada yasaklandı ama bana nedense yapıldı. Şöyle göstereyim kartı. Bana yapıldıktan bir gün sonra yasaklandı. Niye? İki kişi ölmüş. Öyle diyorlar. Şeyden kaynaklı, aşıdan kaynaklı. Biraz ışık vursun. O yüzden ben olduktan sonra arkadaşlarım bana söyledi. Artık olmuştum bir kere. Ama o gün hakikaten çok kötü geçti benim için. Yani aşı olunca şu an yan taraf malzeme indiriyor. Umarım devam etmez diyorum ama devam ediyor. Video izleyince anlarım. Umarım çok sıkıntı olmaz. Neyse. Aşı oldum o gün. İkincisi var mı dedim. Hayır, ikincisini olmayacaksınız dediler. Muhtemelen ilerleyen tarihlerde şey yapacağız, alacağız ya da hiçbir şekilde olmayacak, emin değilim. İlkini oldum. Aşıyı oldum. Aşı olduğumda gün içerisinde yine koşturmacı halindeydim. Buralardaydım işte. Yüzümün yanıklığında da ondandır. Güneş, Washington'dayız. Seattle'da güneş inanılmaz var. Yani yüzüm yanmaya falan başladı, farkındaysanız. Yine akşama kadar falan dışarıdaydım. İşlerim vardı. Onları falan koşturdum. Eve gittim. Evde yine aynı şekilde YouTube'u çok seviyorum. Netflix'i çok seviyorum. Onları falan izliyorum. İşte birkaç şey falan izledim. Uyku saati yatağa girdim. Yatağa girdiğim gibi beni inanılmaz bir titreme tuttu. Yani böyle bir titreme yok. İnanılmaz. Yani ayaklarım buz gibi. Donuyorum. Resmen donuyorum. Ve anlamadım. Dedim ki muhtemelen ben soğuk aldım. Soğuk algınlığı bu. Hasta olmaya başladım. O yüzden kendime dikkat edeyim. Ne yapayım işte, hani yarın uyanırsam hemen bir soğuk algınlığı hapı alayım. Yanımda ilaçlar var, ilaç alırım ya da işte vitamin, protein alırım. Bizdeki nane, limon falan gibi. Ama 2 saat 3 saat boyunca bir türlü uyuyamadım. İnanılmaz üşüyorum yani, benim bütün bedenim her zaman sıcaktır ama ayağım buz kesti.
Vücudum öyle ve ben titriyorum, inanılmaz üşüyorum. 1-2 saat sonra uykuya daldım. Bu defa da çok sıcak oldu. Çok sıcak olduğu için bu defa resmen vücudum yanmaya başladı ve terliyorum. İşte üstümde ekstra pike vardı. Pikeyi falan attım. Sadece battaniyem kaldı. Onunla falan uyudum. Diğer pikeyle uyudum falan. Ama gece boyunca 2 defa uyandım. 2 defa da ben şey yaptım. Üstümü değiştirdim, inanılmaz terledim. Sabah da uyanınca böyle kabus gibi inanılmaz, inanılmaz etkiledi beni ve çok rahatsız bir şekilde uyandım. Uyanamadım daha doğrusu. Sabah işte bu İngilizce derslerim var. İngilizce derslerim 10'da falan 10'a uyanacağım dedim. Kaldırdım başımı, başım kalkmıyor. İnanılmaz bir ağırlık. Bu şu göz altları morluğu o baş ağrısından kaldı. Doktora da sordum. Dedi ki o inanılmaz bir ağrı yapmış dedi. Yani dediğim ilaç aslında aşı Johnson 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 onun yüzünden bilindiği kadarıyla kaldırıldı şu an Amerika'da. 2 kişi ölmüş. Şurada. Görüyor musun? Johnson Johnson. 2 kişi ölmüş. Ölmüş. Bana yaptılar, benden sonra bir gün sonra falan iptal oldu. Denk geldi, bilmiyorum. Neyse. Yani benim de bünyem demek ki zayıf olsaydı ben de ölebilirdim yani. Şu an ne diyeyim ben? Ölümden döndüm diyeyim o zaman, bilmiyorum. Neyse sabah uyandım, 10'daki derse katılacağım dedim. 10'daki derse falan katıldım ama yani böyleyim. Hoca anlatıyor. Evet. Hı hı. Anlatıyor, teacher bir şeyler diyor, anlamaya çalışıyorum falan. Artık 10'daki ders kısa sürdü. Yarım saat sürdü. 11'de ders yok. 12'de ders var. Ben artık diğer hocaya falan mail attım. Dedim ki ben katılamayacağım, çok kötüyüm dedim. Uyudum. Saat 2 gibi falan uyandım. Yine bir duş aldım. Ama kafamı yine kaldıramıyorum. Tutuyorum. Kafamı tutuyorum ki ağrı geçsin. Allah'ım ne olur bu ağrı devam etmesin diye kafamı falan tutuyorum. Yani hani devam etmesin diye kafamı saracağım, bir şey yapacağım falan diye yastığın altına sokuyorum. Duş alıyorum, rahatlıyorum, yatağa geliyorum. Bir daha kafayı bıraktım. 5'te uyandım. İşte sabah sadece bir yumurta yemişim. Omlet yaptım. Yarısını bitiremedim. Çünkü midem de kaldırmadı ve çıkaracak gibi oldum. Mide bulantısı yaşamaya başladım falan. Çok kötüydü. Neyse 5 gibi falan dediğim gibi uyandım. İşte 4 gibi 5 gibi falan uyandım. Hemen kendime bir şeyler yaptım falan ama ağrı yine aynı şekilde devam ediyor. Yani üst taraf, hani arkadaşıma tarif etmiştim. Üst tarafı yani kesip atmak istiyorum. Yani öyle bir ağrı ve inanılmaz rahatsız ediyor. İnanılmaz kötü hissettiriyor bana. Neyse Cello'yu biliyorsunuz, Consuelo'yu, ev sahibim. Aynı zamanda ev arkadaşım. O da biliyor. Geliyor sağ olsun, durmadan kontrol ediyor gidiyor, kontrol ediyor gidiyor falan. En son bana şey dedi, onun migreni var. Migren ilacı var onun. 2 tane dedi ki şundan kullanır mısın dedi. Böyle kırmızı şekilde haplar falan vardı. Ben de çok aç olmama rağmen kesin kullanmayacağım falan dedim. Hayır bunları kullan dedi. Çünkü Cello bir şey dediyse ben inanıyorum ve gerçekten de yapıyorum.
Neyse aldım. O ikisini falan kullandım. Sonra yemeğimi yedim. Sonra yine duş aldım. Sonra yine kafayı koydum. Uyudum, 1-2 saat kestirdim. Ve gerçekten uyandığımda belki de ilacın etkisi bilmiyorum. Kendime gelmiştim. Yani hala şurada bir kırmızılık var. Şu ben, şu iğne yeri. Yani bastırdığım zaman hala o ağrı var. Hakikaten o şey ağrı var ama minik bir ağrı var. Tabii ilk günkü gibi değil. İlk gün aşı oldum. İşte araç kullanıyorum. Kolum ağrıyor. Hareket ettiriyorum. Yürüyüş yapıyorum. İşte protein, vitamin almamız gerekiyormuş. Meyve suyu alıyorum. İşte yemek falan alıyorum. Hani vücudum toparlansın, dikkat edeyim falan diye. O ağrı başladı ama yatağa girdim. Yani beni düşürecek, beni çok kötü hissettirecek falan değil. Yatağa düştüm, yatağa düştüğüm gibi başladı olay. İnanılmaz kötü hissettim ve inanılmaz kötü hissettirdi. Ve oradan itibaren ertesi gün ben hiçbir şekilde hiçbir şey yapamadım. Dışarı çıkamadım zaten. 7 gibi bir dışarı çıktım. Arkadaşla beraber gölün kenarına gittik. Güzel bir kahve içtik, sohbet ettik. O an bir toparlandım. Yani yine teşekkür ederim. O da iyi geldi. Cello'nun ilacı da iyi geldi. Ben bir toparlandım. Bir rahatladım. Uyurken yine rahatsız bir şekilde uyudum. Ertesi gün uyandım. Evet, minik bir baş ağrısı var. Hala etkileniyor. Psikolojik olarak belki de hala etkilerini falan hissedebiliyorum. Dediğim gibi gözaltı bir türlü geçmedi çünkü ağrı vurdu. Çok şiddetli bir ağrıydı. Yani kafayı kesip atmak nedir? O derece. Kötü hissettirdi bana. Ama o gün iyiydi. Ertesi gün uyandığımda daha iyi hissettim. Ertesi gün uyandım. Aa, ben iyiyim. Gerçekten. Sorun yok. Hazırlandım, giyindim, duşumu aldım ve kendimi deniyorum. Ev içerisinde deniyorum, oturuyorum, kalkıyorum. Ne kadar yorulurum, ne yaparım falan diye. Yani beni çok etkilerim falan diye. Çok şükür hiçbir şeyim yoktu. Ertesi gün kendime geldim ve ertesi gün toparlandım. Ama ben bilseydim Johnson & Johnson iğnesi vurulacak bana. Aslında randevu alınırken birkaç arkadaşa da ben söyledim. Hatta Bülent'e falan da söyledim. Bülent de randevu aldı. Bugün aşı oldu. O Moderna olmuş. Sanırım randevu alırken orada hangi aşı olmak istiyorsun seçeneği var. Ya ben onu görmedim. Benim çok uzun sürdü. Bülent'in 2 dakika sürmüş. O varmış, ben onu görmedim. Görseydim kesinlikle Johnson & Johnson seçmezdim. Moderna'yı seçerdim ya da diğeri varsa onu seçerdim ki şey yok. Sinovak zaten Amerika'da yok. Amerika şey sokmamışlar. Çin aşısını falan sokmamışlar. O gün o çok kötü geçirdiğim için işte daha sonra bu benim Instagram'da da canlı yayında falan yaptığımda da Adem abi var. Onunla falan beraber de yapmıştık. Onunla falan konuştum. O bana yasaklandığını söyledi. Meğerse ben iğne olmuşum. Bir gün sonra Johnson & Johnson yasaklanmış. Niye? 2 kişi ölmüş. Ya benim niye haberim yok? Ya da ben niye <laughs> daha öncesinde bunu bilmiyorum? Ya da bırak ben aşı olduktan sonra niye iptal oldu onu bilmiyorum. Ve ben doktora ikincisi var mı diye ısrarla sorduğumda hayır ikincisi yok dedi.
Bana ısrarla ikinci aşı olmayacaksın dedi ve ben anlamadım. Meğerse kaldırılmış. İşte bu ikinci aşıda artık randevu mu alacağız? Sonra bir daha soracak mıyız? Ya da bize dönecekler mi? Ondan haberim yok. Ama varsa elinizde o imkanınız, moderna aşı ya da diğer aşılar falan olun. Umarım size o kadar etki etmez. Umarım kötü hissettirmez. Yine baş ağrısı aklıma geliyor. Dudağımı yiyorum. Hakikaten stres yaptım. Bunu konuşurken Mustafa ile Özge arkadaşlarım var. Buna selam olsun. Onlar aslında dediler ki ya ben kötü olduğumu falan Instagram'da falan paylaştım ve niye videosunu yapmıyorsun dediler. Sağ olsun onlar iyi fikir vermiş oldu ve bu videosunu falan yapmak istedim ben. Mesela onların bugün paylaştığı, daha doğrusu Özge senin paylaştığın bir şeyden çıkarmaya çalışıyorum. İkisi aynı aşı oluyorlar ya da öbür arkadaşlarımdan bahsedeyim. İşte karı koca falan, bir tanesi çok kötü. Hakikaten kendini çok kötü hissediyor. Diğeri ise gayet iyi. Hiçbir şey yok. Etki etmiş. Cello mesela birincisinde ikincisinde oldu. Hiçbir şekilde etki etmedi. Ama Adem abi oldu mesela, çok kötüydü. Yataklara düştü. Ama ikisi de modern oldular mesela. Johnson da olmadılar. Johnson Johnson ben oldum. En kötüsünü oldum. Çok kötü bir gün geçirdim. Ertesi gün kendime geldim. Ama daha kötü ona yüzü gözü şişenler falan haberlerde var. Bakarsanız görürsünüz. Yüzü gözü şişenler, daha kötü hissedenler, ne bileyim alerji olanlar ya da alerjiden öte ölen var. İki kişi ölen var. O yüzden sizden ricam o gün içerisinde aşı oldunuz. Olduktan hemen sonra minik el hareketleri yapın. Kol hareketleri yapın. Yürüyün. Hakikaten bunlar çok önemli. Minik minik el hareketlerine işte yumruk falan yapın. Kol hareketleriyle falan devam edin. Ya da ne bileyim o gün içerisinde mesela doktor bana 20 dakika bekledi. 20 dakika orada bayağı bir 15-20 kişiyiz. Burada 20 dakika 15-20 dakika bekleyin çünkü herhangi bir etki olursa doktor da müdahale etsin diye. Hepimiz oturduk, ne yapalım? Ama meğerse oturmamak gerekiyormuş. Yürüyün. Orada o bölgede misiniz? Tam 20 dakika beklediğiniz yerde yürüyün. Çok iyi geliyormuş. Hemen meyve suyu. Ama böyle hani gerekirse sıkma meyve suyu, orijinal meyve suyu. Yani iyi bir meyve suyu falan için mutlaka toparlayacaksınız. Mutlaka size çok iyi gelecektir. Tekrar tekrar uyarısını yapayım. Memlekette Johnson Johnson zaten yok. Ama şey sonrası, iğne sonrası dinlenin. Ben bana etki yapan kısmını anlatıyorum. Herkese farklı olabilir. Dinlenin. Meyve suyu için ya da vitamin, protein falan almaya çalışın. Beslenin. Uzanmaya çalışın. Küçük kol hareketleri yapmaya çalışın. Benim hala şurası, spor da yapmaya başladım aslında da. Ama orası hala sert.
Spor yaptığı için sert. <laughs> Ondan değil. Sert hala burası hakikaten sert ve minik dokunduğunda ağrıyor. Ya Bülent bugün oldu söylüyorum falan. Bugün olmasına rağmen sabah o hiçbir yere ağrımıyor. O yüzden hepimize geçmiş olsun. Aşı olmak, ya ben kendi açımdan tabii ki aşı olun. Tabii ki aşı olun. Tabii ki sonuna kadar aşı olun. Aşı olun çünkü bu grip aşısı da öyle başladı. Tetanoz aşısı da öyle başladı. Hepimiz için diğer aşılar da öyle başlamıştır bence. Hiç kimse bir başkasının sağlığını tehlikeye atacak, hele büyük büyük açıda uluslararası alanda tehlikeye atacak bir şey mümkün değil. Göze alamaz, yapamaz. Herkes mutlaka aşı olsun. Aşı olduktan sonra sadece dikkat edin. Bol da su içmeye falan çalışın. Hepimize sağlıklı günler. Arada böyle bir sohbet edeyim. Sohbet videosu şeklinde olsun. Bakalım belki arada yaparız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Selamlar. Abone olun lütfen.